Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili kıymetli koç etkili arkadaşlar, Koç burcu arkadaşlar için detaylı, kapsamlı, uzun uzadıya bir açılım yapmak istiyorum. Yakın gelecek 10 günlük vadeler. Bakalım sevgili koçlar, yükselen ay burcu koç olan arkadaşlar sizlere nasıl bir mesaj, nasıl bir enerji alanı getirecek, kazandıracak? Ben de merak içerisindeyim, birlikte incelemiş olalım. Tabii ki aklınızda kişiler koçsa, koç etkiliyse ya da çevrenizde bir koç etkili sevdiğiniz biri varsa yine bu noktada da sizlere şifa getirecek bir açılım olsun diyelim. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Kupa altılısı kartı, Joker kartı, güç kartı ve şeytan kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımız zaman kesinlikle ama kesinlikle sizlerin enerjisini emen, aslında sürekli olarak hayatınızda daha iyi ve daha başarılı bir noktaya erişebilecek bir imkanınız varken sizin önünüze ket vuran ve belki de farkındasınız, belki farkına varacaksınız ama bir türlü kopamadığınız bir insan ya da bir durum görüyorum. Yani aslında ortada sahip olduğunuz bir bağımlılık. Bu tabii ki kimi koçlar için gerçekten bir bağımlılık diyebilecek olduğumuz obsesif bir durum olabilir. Obsesyon geliştirmiş olduğunuz kötü bir alışkanlık, bir kötülük olabilir. Ama bunun haricinde kolektifin çoğunluğuna baktığımızda maalesef bir insan, bir durum buna karşı sıkıntılı olmasına rağmen ve hani hayatınızda herhangi bir şekilde maddi olsun, manevi olsun, enerjisel anlamda sizleri tıkamasına rağmen kopamama döngüsü içerisinde olduğunuzu görüyorum. Fakat kimilerinizin kopamadığı, kopmuş olup kopamadığı geçmişten bir enerji alanı olabilir. Eski partner, eski iş yeri, aile, bu tarz kökten gelen bir durum olabilir. Kimileriniz de hala hayatında yer alan insandır, durumdur, eski partner değil, yeni partnerdir, farklı bir durumdur, şu anki güncel işinizdir, borçlarınızdır. Sizin asıl potansiyelinize ulaşmanıza engel olan, yeni başlangıçlar, çok güzel etkiler almanıza engel olan biri ya da birileri veya bir şeyler karşımıza çıkıyor. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada aslında neden kopamadığınızı bildiğiniz bu durumla ilgili farklı temalar olabilir. Gerçekten psikolojik olarak bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Mesela paraya ihtiyacınız vardır. Yeni başlangıçlar için çok koçların doğasına uygun değil ama yeterli özgüveni, cesareti, o atik enerjiyi bulamıyor olabilirsiniz. Kimilerinizin gerçekten enerji olarak oradan kopması için şu an doğru zaman evren karnesinde, evren çizgisinde olmayabilir. Ama Baktığımızda bu 10 günlük, bir hafta 10 günlük süreçte sanki bardağı taşıran son bir damla tecrübe edeceksiniz. Çoktan kopmuş olan ama hala bağını koparamayanlar için de gerçek hani gerekçe olarak gösterebilecek olduğumuz bu durum gerçekleşmesi sonrası aslında sevgili Koç burcu, Koç etkili arkadaşlar için bu alandan tamamen kopmalarını sağlayacak. Kötü alışkanlıkları olanlara bir antiparantez şöyle söyleyeyim. Bu aralar işte tütün mamulleridir, alkoldür vesairedir, bunları da bırakma ihtimali sevgili koçlar, koç etkililer için gündeme gelebilir. Fakat baktığımızda bu aralar dediğim gibi sizin hızınızı kesen, yeni başlangıçlar yapmanıza engel olan düşüncelerinize, enerjinize, günlük moral motivasyonunuza bile etki eden insanlara karşı bir kopma, bir uzaklaşma etkisi içerisinde kendinizi taşıyacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden ne mutlu ki yeni başlangıçlar sevgili koçlar için mevcut diyelim. Bunun haricinde sevgili koç etkili arkadaşlar, bu aralar sizler için şu tarz temalar olacak. Huzur bulduğunuz insanlar ile ilgili gereksinim, huzur bulduğunuz ortamlar ile alakalı bir gereksinim hissetme. Yani huzura hasret olma, huzur temalarının sevgili koç etkili arkadaşlar için ön planda olması gibi durumlara tanıklık edebilirsiniz. Hani bu nedir? Eskiden yaşadığınız yere gidebilirsiniz. Ailenizle, sevdiğiniz çok eski arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Yine bu 10 günlük temalarda eski fotoğraflar, eski şarkılar, hani birazcık nostaljik takılabilirsiniz. Bu tarz etkilere tanıklık etmeniz mümkün olacak. Şimdi bu bağlardan koptunuz, huzurunuz yükseldi. Artık tabii ki sevgili koç etkili arkadaşlar Joker kartıyla yeni başlangıçlarınız çok destekleniyor. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni yeni arkadaşlıklar, çevreler, serüvenler, bunlara çıkabilirsiniz. Ya da çoktan hani yeni oluşum içerisinde olduğunuz birkaç haftalık, birkaç aylık şeyler konusunda güç kartıyla gerek maddi gerek manevi arkanızdan itecek, ittirici o gücü kendinizde bulabilirsiniz. Ve hani biraz daha net tarihler vereceğim ama bu aralar bu gündemler sizlerin hem maddi hem manevi büyüme döngüleri olurken kupa altılısıyla yakın çevrenizde bulunan insanlar için de bu tarz temalar olabilir diye düşünüyorum. Bunun haricinde sevgili koç etkili arkadaşlar, yani sizin yaşantınıza benzer durumlar olabilir, farklı durumlar olabilir. Maalesef yine çıkmazda olan ama sizin gibi gözü açılmayan, o çıkmazdan çıkmak konusunda gerçekten problem yaşayan bir kişiye de destek olabilirsiniz, akıl verebilirsiniz ve aslında çok kötü bir yoldan, yanlış yoldan bazı insanları yine yakın çevrenizde döndürme etkiniz olur. Siz hariç çevrenizde de yeni başlangıçlar var. Bir bebek haberi sizde veya çevrede olabilir, taşınma haberleri, Yeni yeni oluşumlara da tanıklık edebilirsiniz. Bunun haricinde baktığımızda düzen değişikliği sizde de gözüküyor. Yani yeni satın alımlar, yeni çevreler, bunlar haricinde baktığımız zaman sizde de bir takım hani değişiklikler yapabilirsiniz. Günlük rutin dışına çıkma etkileriniz bu dönemde çok fazla olabilir diye düşünüyorum. Sevgili Koç etkili arkadaşlar. Bakalım başka neler yaşayacaksınız. Bu kart sizleri verir. Koç Aslan Yay etkisi, ateş grubu etkisini barındıran bir kart. Yıldız kartı, kupa beşlisi ve ölüm kartı. Şimdi sevgili koçlar, bu aralar şunu fark edeceksiniz. Yetenekleriniz, kendi doğanız sizin çok işinize yarayacak. Mesela genel hani kolektiften bir örnek verelim. Koçlar çok hırslıdır, tuttuğunu koparan yapıdadır. Bu yapınız aslında mesela iş hayatınızda çok işe yarayacak. Ya da koçların hedef odaklı olmaları çok işlerine yarayacak. Koçlara bencil derler. Bu süreçte bencil olmanız, kendi doğanız içerisindeki bencillik aslında baktığımızda belki de çok kadersel bir fırsat elde etmenizi sağlayacak. Fakat baktığımızda genel olarak siz olmak, siz temaları içerisinde kalmak gerçekten çok büyük etkileri almanıza da katkı sağlayacak diyebilirim. Bunun haricinde sevgili Koç etkili arkadaşlar, sanki bir çevrede büyük bir olumsuzluk yaşanacak. Yani mesela çevrenizde bir iş yeri batabilir, eski iş yeriniz olur, bir arkadaşınız olur ya da çevrede mesela bir ev alacaksınızdır, o evi almaktan vazgeçersiniz. O ev mesela yıkım kararı alınır. Bu tarz aslında geçmişte yapmak üzere olup yapmadığınız ya da içerisinde bulunup kurtulduğunuz bir durumun kötü bir etki alması, kötü bir enerji alması neticesinde sevgili Koç etkili arkadaşlar için birazcık daha sanki parça parça şunu diyeceksiniz. İyi ki yapmamışım ya da hani iyi ki bunu yaşamamışım, bunun içerisinde bulunmamışım. Bu aralar çok fazla keşkeden ziyade iyi kileriniz olabilir demek istiyorum sevgili Koç etkili arkadaşlar. Bu aralar konuşmadığınız insanlar, görüşmediğiniz küslükler, kırgınlıklar varsa bu temalar bazında da baktığımızda iyileşme, değişim döngüsü, dönüşüm döngüsü, bunlara da tanıklık etme imkanınız tabii ki sevgili Koç etkili arkadaşlar söz konusu olabilir diyelim. Hemen artık birazcık daha tarih almak istiyorum. Kupa dokuzlusu, kupa sekizlisi kartı, değnek sekizlisi ve para ikilisi. Şimdi uzun süredir beklediğiniz bir şeyler varsa, mesela para biriktiriyorsunuz, bir şey alacaksınız. İşte uzun süredir seyahat etmek istiyorsunuz, seyahate gideceksiniz. İşte uzun süredir Allah korusun uğraştığınız, korktuğunuz bir hastalık varsa onun çaresi. Yani aslında sevgili Koç etkili arkadaşlar için Sürece binmiş, zamana dayanmış tıkalı süreçlerin bu dönem ödüllendirilmesini alacaksınız. Bunun haricinde aslında tabii ki spor yapan koçların doğasında çok vardır. Koç etkili arkadaşlar madalyalar vesaire alabilir. İş yerinizde terfiler, ödüllendirilmeler, bu tarz temalara tanıklık etme şansına sahip olabilirsiniz. Ya da baktığımızda kupa sekizlisi, kupa ikilisi gibi kartlarla birlikte kendi sürecinizin dışına kendiniz çıkabilirsiniz. Yukarıda dediğim gibi hayatınızı değiştirme imkanına tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada tabii ki şundan da bahsedebiliriz sevgili koç etkili arkadaşlar. Yakın çevreler, uzak çevreler çok fark etmez. Seyahatleriniz olabilir, tatiller, planlar, projeler ya da size uzaktan gelen misafirler. Yine hani bu aralar hani bu tarz temalarınız çok fazla göz önünde, ön planda olabilir diye düşünüyorum. Yani şunu da söylemekte fayda var. İletişim yoğunluğunuz da çok olacak. Çok fazla insanla haşır neşir olur, diyalog kurabilirsiniz. Bunlara karşı da temkinli olmakta fayda var. İletişim trafikleriniz ciddi boyutta artacak diyelim. Bilenler bilir, her zaman için net olmak, tarih vermek, bu tarz temalardan yanayım. Fakat burada çok geç bir tarih değil. 20 Kasım tarihine kadar, 20 Kasım'a kadar pek çok bu saydığım durumu tecrübe etme şansına sahip olacaksınız diyelim. Sevgili kıymetli koç etkili arkadaşlar, bakalım bu kartların mesajı neler gösterecek? Farklı bir desteğe geçelim. Çok sevdiğim kartlardır, çok önemli kartlardır. Sevgili koçlar, koç etkili arkadaşlar, bu kartlar neler söyleyecek? Sadakat kartı, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Artık çevrenizdeki insanlardan, hayatınızdaki durumlardan şüpheniz olmayacak. Yani artık şüphesiz, dediğim gibi körü körüne gittiğiniz bağımlılıklardan uzak ve artık belki maddi, belki manevi kendinizi bulacağınız, kendi kendinizin saf benliğinin ortaya koyulmasıyla bile mucizevi sonuçlar alacağınız bir süreç sizleri bekliyor diyelim. Sessizlik kartı, sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani şöyle söylenebilir, bu sessizlik temaları, hayatınızda bir sessizlik dönemi olabilir, sessiz kalmanız gereken bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Yine bu tarz etkiler de sizlere fayda sağlayacak. İyileşme kartı, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi.
Eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri şeklinde bir mesaj veriyor. Tabii ki fiziksel rahatsızlıklar, mesela ben de koç etkiliyim. Hafif rahatsızım, belki fark etmişsinizdir. Veya ruhsal anlamda problemler sizde ve çevrenizde inşallah iyileşecek, şifalanacak diyelim. Sevgili koçlar için konuşma kartlarına geçelim istiyorum. Bakalım bu 10 günlük vadede aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara gidecek mesaj ya da tabii ki hani evrenden size, sizden evrene de gelecek mesaj ne yönde olacak? Birlikte bakalım, inceleyip yorumlamış olalım sevgili koç etkili arkadaşlar için. Şu birinci kartımız olsun. Şu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kartımız. Ben hani 3 tane seçiyorum ama siz sadece bir tane de seçebilirsiniz ya da hepsine de niyet edebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerinizi yazalım. Biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum, hepsine niyet ediyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır. Tabii ki ekstra totemlemek için de beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna tıklayabilirsiniz. Şimdi kartlarla baş başa bırakıyorum. Şimdiden şifa olsun diyelim. <clears throat> Çok pardon. Şöyle birinci kartla başlamış olalım. Benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Yani sizi oyalayan insanlar, durumlar, önünüze ket vuran bağımlılıklara çok güvenmeyin. Kendinize güvenin, kendiniz olun. Faydasını göreceksiniz. İkinci kartı seçen sevgili koç etkili arkadaşlar, ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın şeklinde doğruluğunuz, dürüstlüğünüz, netliğiniz, en iyi olduğunuz ortaya çıkacak diyelim. Son kart, beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Çok manidar, anlamlı bir kart. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese İnşallah şifa getirsin diyelim.